İslam öncesi Türk tarihinin en parlak devrini bence altıncı yüzyılın ikinci yarısına denk getirmek daha doğru olabilir. Neden? Bütün Orta Asya'yı kaplayan bir Türk İmparatorluğu, Türk Kağanlığı ortaya çıkmıştı. Bunu başaran da Mukan Kağan'dır. beş yüz elli üç beş yüz yetmiş bir yılları arasında hüküm süren Mukan Kağan'dır. Yani bütün Türkleri aşağı yukarı bir araya getirmeyi başarmıştır. Aynı zamanda bugünkü Afganistan, Batı Türkistan, hatta Doğu Türkistan'a doğru olan e, alanda Akun Devleti vardı. İkinci bir Türk İmparatorluğu da onlardı. Onlar da Hindistan'a doğru yayıldılar. İkinci bir altın devir yaşatmaya çalıştılar. Aynı dönemde üçüncü altın devri de Avarlar yaşattı. Nerede? Avrupa'da. Doğu Avrupa ve Orta Avrupa'da Avarlar büyük kağanlık haline geldiler. Bence odur. Yani bu tartışmalı bir konu olarak da düşünmekle birlikte yaklaşık beş yüz ellilerden hatta beş yüz kırklardan altı yüz otuzlara kadar olan dönem gerçekten Avrasya bozkırlarının Türkleri şahlandılar diyebiliriz. Bunu on beş on altıncı asırlara götürebiliriz. Yani o döneme Türk asırları diyorlar ya, ona benzer bir döneme yaşata, söyleyebiliriz. Ama sosyal olarak, kurumsal açıdan, teknoloji vesaire açılardan bunları anlatmak mümkündür. Özellikle Sabarların üretmiş olduğu teknolojik silahlar ve bu silahların üstünlüğü konusunda Prokopios gibi Bizans kaynaklarının söylemiş olduğu belge ve bilgiler gerçekleri bir derecede bize açığa çıkarır. Aynı durumu biz Çin kaynaklarında da görürüz. Mesela Mukan Kağan Çin'deki iki devleti kendine bağlamış, yıllık yüz bin top ipek almak gibi bir konuma getirmiştir. E, bu çok önemli bir konudur. E, en azından Çin'i baskı altına almayı başarmıştır. Ama bütün Moğolları, bu Proto-Moğol boylarını, Mançuları, Sibirya'nın derinliklerindeki Türk boylarını Karadeniz'e kadar, hatta Azak Denizi'ne kadar bir bayrak altında toplamayı başarmıştır. Bunun da devamında Avrupa istikametinde de Avarlar vardır. O da bir Türk devleti olarak yine şahlanmayı başarabilmiştir. Akunlar da Afganistan merkezli olmak üzere Pakistan, Afganistan, Batı Türkistan dediğimiz alanda varlardı. Onları Göktürkler yıktı gerçi ama bir Türk birliği haline getirdi. Ben böyle düşünüyorum ama başka şekiller de olabilir. Mesela milattan önce iki yüz dokuz ile yüz yetmiş dört arası da popüler bir alan olarak yine aynı şekilde Türklerin şaha kalktığı bir alan, alan olarak gösterilebilir. Ama karşılaştırdığım zaman ya da kaynak bilgisi açısından baktığımızda o söylemiş olduğum beşinci yüzyılın ikinci yarısı öne çıkmaktadır. Ama Mete diye bilinen tarihimizde otuz beş yıl Hun devletini hem yükseltip bütün Orta Asya'yı kaplayan, bütün Türkleri bir araya getiren Mete, yani Modu Bahadır dediğimiz hükümdar da aynı avantajı yaşatmıştır. Fakat işte somut olarak bilebildiğimiz o sosyal yapı, hukuksal durum açısından, işte hukuku, sosyal yapı, kültür ve yaşayış açısından baktığımızda gerçekten Türk tarihinin en böyle e, ender e, ya da parlak bir dönemini söyleyebiliriz.